Kanalıma hoş geldiniz. Düğün hazırlıklarımız devam ediyor. Bugün çok yoğun bir gün olacak. Hem gelinlik için gelinlik provasına gideceğiz. Daha sonra kuaför provamız olacak ve yarın dış çekimimiz olacak. Bunların hepsini sizlerle paylaşacağız. Heyecanımıza ortak olmanızı isteyeceğiz. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin çünkü sizin yorumlarınızı da bekliyorum. Bakalım gelinliğim nasıl, dış çekimimiz nasıl olacak. Şimdi Esim Gelinliğe doğru yola çıkıyoruz. Evet, bugün gelinlik provam var. Bu yüzden Esim Gelinliğe geldim. Her genç kızın düğün günü giyeceği gelinlik hayalidir ve ben de gelinliğimi Esim Gelinlik'te buldum. Gerçekten çok güzel, zarif modelleri var. Nikah için, kınalık için, gelinlik için. Instagram adresini de buraya bırakıyorum. Yayınladıkları kampanyalarla öne çıkan bir işletme. Instagram sayfasını takip ederek hem modellere hem de kampanyalara ulaşabilirsiniz. Şimdi içeride gelinliğim hazır. Ben de heyecanlıyım. Tadilatı yapıldı işte. Şimdi deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Öyle heyecanlıyım işte. Evet, şimdi prova odasına gideceğim. Gelinliğimi deneyeceğim. Heyecanlıyım demiştim. Sadece buradaki gelinlik modelleri değil, gerçekten buranın tasarımı da harika. Esim Hanım'a teşekkür ederim ilgilerinden dolayı. Şimdi gelinliği deneyeceğim. Biliyorum siz de merak ediyorsunuz ama merak etmeyin, gelinliğimin tüm detaylarını sizlerle paylaşacağım. Evet, ben gelinliğimi gerçekten çok beğendim. Seçerken birkaç tane seçenek arasından seçtim ve dedim ki tamam bu. Çünkü hem böyle şık hem de çok aslında boncuklu gibi görünse de çok sade bir duruşu var. Helen tarzı. Dediğim gibi işte hayalimdeki gelinliği Esim Gelinlik'te buldum ve çok mutluyum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yorumları bekliyorum.
Detayları aynı gelinlikten. Güzelim. Evet, size şimdi Esim Gelinlik'ten seçtiğim harika doğal çiçeklerimi göstereceğim. Bak Rıdvan, bu da senin için. <laughs> Bunu böyle yaka çiçeğine koyacağız ve aynı zamanda tacım. Evet, size bunları da gösterdiğime göre Esim Gelinlik'ten şimdilik ayrılıyoruz. Evet, şimdi Esim Gelinlik'ten çıkıyoruz. Gelinliğim nerede biliyor musun? <laughs> Hem kameramanım hem de gelinlikleri, bütün eşyaları taşıyor. Damat olmak kolay değil.
Yani
Evet.
yenilik taşıyoruz.
Şimdi sırada kuaför provamız var. Kuaföre gidiyoruz. Hangi kuaföre gidiyoruz? Eylem kuaföre gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Artık ehliyetimi aldım ben şimdi. Evet, gelinliğimizi aldık. Şöyle arkada gelinliğim var.
Gelinliğim, gelinliğim.
Niye artık bizim gelinliğimiz? Senin de damatlığın, benim damatlığım. Çünkü artık biz biriz. <laughs> Vallahi bugün Rıdvan da ben de çok yoruluyoruz. Çünkü sabahtan beri sürekli bir koşuşturma içindeyiz. Evet, şoförümüz Rıdvan. Merhaba.
Merhaba.
Daha ama saçıma karar veremedim. O yüzden kuaföre gidiyoruz. Şimdi yoldayız. Bakalım nasıl bir saç stili olacak. Ben de merak ediyorum. Ve kuaförüme geldik. Kuaförüm Sensin programının yıldızı. Aynı zamanda Hatay'ın en başarılı kadın kuaförü unvanına sahip Eylem Kaya'nın yerine geldik. Şimdi içeri gireceğiz. Yarınki saç modelimin hazırlığını yapacağız.
Hoş geldiniz.
Merhaba Eylem Hanım, nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Bugün hazırlık için geldim kuaförünüze.
Evet, evet.
Ön görüşmeyi yapalım.
Evet.
Provayı edelim. Yarın da inşallah hazırlanırız.
İnşallah ama benim biraz kafam karıştı. O yüzden sizin tecrübelerinize ihtiyacım var.
Tabii ki. Ya seçenekler çok aslında. Eğer seçeneklerden biri hafif toplayarak bunu önerebilirim. Biri bu olur.
Tamam.
Ondan sonra bu saç tamamen açık. Bu sizi yorar gün boyu.
Evet.
Ama saç boyu aşağı yukarı aynı olduğu için onu açtım. Şöyle bir şey de önerebilirim aslında. Ön kısmı böyle 3D diyoruz biz.
3'te.
Evet. Böyle tacı yerleştir. Duada hemen tacın arkasından indirebiliyoruz.
Evet, biz birden böyle konuşmaya daldık ama daha önceden ben geldim Eylem Hanım'ın yanına. Saçımın provasını yaptık. Sağ olsun çok ilgilendi. Bu yüzden zaten kendisini tercih ettim. Hem buranın en başarılı kuaförü hem de gerçekten çok güzel sonuçları var. Sayfasını incelerseniz şurada Instagram adresini yazacağım. Çok güzel sonuçlar var. Rica ederim.
Ya bu güzel saçları işlemek bizim için ayrıca keyif yani.
Çok teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz.
Harika maşallah size Duygu Hanım. Biz pek bir şey yapmıyoruz aslında. Kendi güzel.
Sandım.
<laughs> Gerçekler.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun, hayırlı olsun.
Kalbiniz kadar işiniz de çok güzel. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Saçım şimdi maşalanacak, ön hazırlığı yapacak. Yarın sabahtan da model yapılacak ve dış çekime gideceğim.
Sabah dediğimiz 7 bu arada.
Yani
Oraya es geçmeyelim. 7'de randevumuz var.
evet. Evet.
<laughs>
Yani bu işler çok zor valla. Ne yapalım?
Evet.
Saç hazırlığıma başlandı. Şu anda maşa yapılıyor saçın ön hazırlığı için. Eylem kuaförün çalışanları uğraşıyor saçımla. Evet. Burada da Münevver var. Münevver de bana çekimlerimde yardımcı oluyor. <laughs> Evet, düğün süreci boyunca hep sizlere gelinliğimden bahsettim ve şu anda da hayal ettiğim gelinliğin içindeyim. Bu da Esim Gelinlik sayesinde. Esim Gelinlik yenilenen yüzüyle gerçekten bu süreç boyunca bana çok yardımcı oldu. Çok da güzel dekore etmişler. Gelinler böyle gelinlikleriyle rahat da yürüyorlar. Çok mutluyum. Tam istediğim gibi hem şık hem de gösterişli bir gelinlik buldum. Bu yüzden ilgileri için de hem Esim Gelinliğe, ayrıca Esim Hanım'a ve bütün çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Çiçek de, tacım da, duvağım da onlardan, hepsi bir bütün. Duvağımın işlemeleriyle birlikte. Hayalinizdeki gelinliği bulmak için gerçekten çok çaba sarf edeceksiniz ama ben çaba sarf etmedim. <laughs> Uzun yıllardır tecrübesiyle Antakya'da hizmet veren Esim Gelinlik'te hayal ettiğim gelinliği buldum. Çok güzel kampanyalar oluyor. Ben de Instagram adresimden duyuruyorum. Aynı zamanda Esim Gelinlik'in Instagram adresini de buraya yazıyorum. Çok güzel kampanyaları var. Değişik.